Tabii bugün biz e, Doğuş İlkokul Türkmen Okulu olarak bizi karşılayan değerli kardeşimiz Ustaz Sefin e, okul müdürü olarak e, bize gelen yardım Vana Mobilya'dan e, biraz elbise, biraz da spor e, ayakkabıları haz ettik. E, bir de fakir, yoksul ailelerine tevzi edek. Sağ olsun bizim değerli e, müdürümüz çok yardımcı oldu bize elhamdülillah. O e, asbabları bir de inşallah e, eşit bir şekilde e, bir süresin dağıttık. E, çok e, Vana Mobilya'da teşekkür ederiz. Her zaman bize OKİD Derneği'ne yardımcı oluptu. Yardımcı da olacaktı. Gelecekte de şükranlarımızı cenabına, cenabına e, sunuyoruz. Bir de bizim değerli müdürümüze Üstad Sefin Çüraçı çok bize yardımcı olsun, sağ olsun. Memnun oldum.
Yüce Allah'ın adıyla Türkmen Doğuş İlkokulu'nun öğretmen, müdür öğretmenler adına sizlere Türkmen Erbil T V'sine hoş geldi diyoruz. Ee, tabii bugün Erbil T V'si burada yanımızda e, OKİD Derneği tarafından e, uşaklarımız, çocuklarımız e, okulumuza e, biraz elbise olarak yardım getirmişler. O yardım da Vana Mobilya tarafındandı. E, burada ben sonsuz şükranlarımı Vana Mobilya'ya bildirim. Onun yanında e, OKİD Derneği'ne de sonsuz şükranlarımızı bildirim ki onların yoluyla bir yardım bize ulaştı. Özellikle de Ayat Bey'e sonsuz şükranlarımı bildirim. E, doğrudan e, çaba harcadı, yoruldu bizimle. E, çok memnun olduk ki bizi düşündüler. O bir talepte de bulunan bu sizi Erbil Televizyonu yoluyla e, doğrudan e, belə, belə yardımlara çok ihtiyacımız var bizim okulda. Bütün okullar, Türkmen okulları, tek bizim okul değil, bütün Türkmen okulları, e, çocuklar var orada, uşaklar var, çok yardıma ihtiyaçlar var. Bir az şey ise de ama çok büyük bir anlam taşıyor bizim için. O yüzden bütün derneklerden OKİD Derneği'ne baksınlar. Ondan bir e, örnek alsınlar, örnek için, onlar için örnek olsunlar, e, fakirlere ve okullarımıza yardımda bulunsunlar. Çok sağ olun, hoş geldiniz, e, saygılar.